Cennet ile cehennemi ayıran o dehşet verici yol. Cennete giden ama alev alev yanan cehennemin üzerinden geçen kıldan ince kılıçtan keskin bir köprü ve onun üzerinde titreyen adımlar. İman ehli kişiler için ışıklı bir yol, kafirler için karanlıklarla örtülü bir geçit. Cennet ehlinin bile cehennemi görüp korkacağı mekan. Mahşer gününün son bulduğu mükafatın ya da azabın başlangıcı olan o mekan. Sırat, mahşer yerinden başlayarak cehennemin üzerinden geçip cennete uzanan haşir günü bütün insanların üzerine çıkacağı bir köprüdür. Mümin, günahkar, kafir, bütün herkes bu köprüye gelecektir. Cennete ulaşabilmenin başka bir yolu yoktur. Allah'ın emri ile sıratta kancalar bulanacak, bu kancalar iyi amelleri yetmeyip cehennem ehlinden olanları çekip aşağıda yanan cehenneme düşürecek, amelleri ağır basanlar sıratta zarar görseler dahi bu köprüyü geçeceklerdir. İmansızlar düşerken bazı günahkar müminler ise senelerce sürünerek geçecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sırattan geçen müminler için sürekli "Kurtar ey Rabbim kurtar" diyerek dua edecek. Sırat kelimesi yutmak manasına gelen S, R, T sözünden türemiştir ve yol manasına gelir. Kuran'da kırk altı yerde geçmekte ve Allah'a ulaştıran doğru yol anlamına gelmektedir. Müminlerin sırat üzerinden nurları ile geçeceği ama bu nurların dünyada yaptıkları iyi ameller ile kazanıldığı ifade edilmektedir. Ey iman edenler, günahlarınıza samimi bir tövbe ile Allah'a dönün. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter, çünkü onların nurları önlerinden ve yanlarından koşar da, "Ey Rabbimiz, nurumuzu tamamla, bizi bağışla" derler. O gün sıratta münafıklar müminlere, "Bizi bekleyin, nurunuzdan bir parça ışık alalım" derler. Onlara, "Dönün arkanızda bir nur arayın" denilir. Peygamber Efendimiz, sırattan müminlerin amelleri doğrultusunda kiminin hızlı kiminin yavaş geçeceğini bildirmiştir. Müminlerden kimi sağlam kurtulur, kimi hafif yaralanır, kimi de cehenneme düşer diye buyurmuştur. İnsan sıratın üzerinde ne kadar çok kalırsa o kadar cehennem ateşinin harareti, dumanı, kötü kokusu ve o aşağıya düşenleri gördüğün korkunç manzaraya maruz kalır. Bundan daha kötüsü de her an cehenneme düşme korkusu içinde dehşetli anlar yaşamaktır. Bundan dolayı insan oradan ne kadar hızlı geçerse o kadar selamete erer.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Sırattan ilk geçenleriniz şimşek hızı ile geçer. Sonra rüzgar gibi, sonra kuşun uçuşu, sonra bir adamın hızla koşması gibi geçerler. Onları bu şekilde amelleri geçirir. Bu esnada sizin peygamberiniz de sıratın başında durur ve devamlı suretle "Ya Rabbi selamet ver, Ya Rabbi selamet ver" der. İnsanların amelleri kendilerini sırattan geçiremez hale gelinceye kadar bu durum böyle devam eder. Hatta bir kişi gelir yürümeye güç yettiremez de sürünerek geçmeye çalışır. Sıratın iki tarafında asılı çengeller vardır. Bunlar emrolundukları insanları yakalamakla vazifelidirler. İnsanların bir kısmı bu çengeller tarafından tırmalanmış ve yaralanmış vaziyette kurtulur. Bir kısmı da cehenneme atılıverir. Aslında dünyada işlenen her bir günah, sıratın yanına asılan bir çengel demektir. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buna misal olarak, emanet ile akrabalık bağının gönderilerek sıratın sağ ve solunda duracaklarını ve dünyada iken haklarını ifa etmeyenlerle mücadele edeceklerini haber vermişlerdir. Peygamber Efendimizin sıratın başında durması ise şefaat içindir. Sahabe efendilerimizden Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre bir defasında bazı insanlar, "Ya Resulallah, kıyamet gününde biz Rabbimizi görecek miyiz?" diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu suale şu soruyla karşılık verdiler. Önünde hiçbir bulut yokken güneşi görmek için itişip kakışarak zarara uğrar mısınız? Sahabeler, "Hayır ya Resulallah" dediler. Efendimiz tekrar önünde hiçbir bulut yokken ayın on dördüncü gecesi kameri görmek için itişip kakışarak zarara uğrar mısın diye sordular. Sahabeler, "Hayır ya Resulallah" deyince Efendimiz devam ettiler. İşte şüphesiz sizler kıyamet günü Cenab-ı Hakk'ı böyle rahat bir şekilde göreceksiniz. Allah Teala bütün insanları bir araya toplar ve kim neye taptı ise onun peşinden gitsin buyurur. Bunun üzerine dünyada iken güneşe tapanlar, güneşin ardına, aya tapanlar, ayın peşine düşer. Tağutlara tapanlar da onların ardına takılıp cehenneme giderler. Yalnız bu ümmet içinde münafıkları da olduğu halde yerinde kalır. Allah Teala onlara önceden tanıdıklarından farklı bir surette tecelli edip, "Ben sizin Rabbinizim" buyurur.
Onlar Rablerini o tecelli ile tanıyamadıkları için senden Allah'a sığınırız, Rabbimiz bize gelinceye kadar bizim yerimiz burasıdır, yerimizden ayrılmayız, Rabbimiz bize geldiğinde biz onu tanırız derler. Allah Teala bu defa da onlara tanıdıkları suretle tecelli edip ben sizin Rabbinizim buyurur. Onlar da sen bizim Rabbimizsin der ve ona tabi olurlar. Bundan sonra cehennem köprüsü kurulur. Ümmetini onun üzerinden geçiren en evvel ben olurum der Resulullah Efendimiz. Sırat Köprüsü bütün insanlık için tek geçiş yeridir. Bundan dolayı mümin, kafir herkes oraya gidecektir. Ancak kamil müminler ayeti kerimede ifade edildiği gibi o gün korkutulmayacak, oradan selametle geçeceklerdir. Günahkar müminler ise günahları kadar sıkıntı çekeceklerdir. Cennete ulaşmak için cehennemin üzerinden geçmek, müminlerin sevinç ve şükürlerini arttırırken kafirlerin azabını katlayacaktır. Ayette buyurulduğu üzere, ey iman edenler! Allah'a samimi bir tövbe ile dönün. Umulur ki Rabbiniz sizi utandırmayacağı bir günde bağışlar. Bu şekilde müminlerin sırattan nur ve selametle geçmesi, amelleri ve Allah'a olan teslimiyetleri ile mümkün olacaktır. Sırat-ı müstakim kendisinde hiçbir hata ve yanlışın olmadığı pürüzsüz ve dosdoğru bir yoldur ve yolcusunu güvenli bir şekilde hak ve hakikate ulaştırır. Allah'a itaatten hiç şaşmayan kimseler geleceklerinden korku duymaz ve geride bıraktıklarına da üzülmezler. Yalnızca bunlar melekler tarafından müjdelenir ve onların dostu olabilirler. Müminler mahşerde diyecekler ki, ey melekler, cehennem herkesin, bütün insanların müşterek yolu değil miydi? Müminlerin de kafirlerin de uğrayıp geçecekleri bu yolda biz ne duman gördük ne de ateş. İşte burası cennet eman yurdu, emniyet yeri. Peki o korkunç geçit, o felaket, uğrak nerede kaldı? Melekler onlara diyecekler ki, hani filan yerde geçerken gördüğünüz o yemyeşil bir bahçe vardı ya, cehennem o korkunç azap yeri, o şiddetli ceza yeri işte orasıydı. Ama size bağlık, bahçelik, ağaçlık bir yer göründü. Uğraştığınız, mücadele ettiğiniz ibadet ve iyiliklerle Allah rızası uğrunda onun ateşini söndürdünüz. Alev alev yanan şehvet ateşiniz, takva yeşilliği ve hidayet nuru oldu. Öfke ateşiniz sabırla, yaptığınız iyiliklerle yumuşak hale geldi.
Bilgisizlik karanlığı da takva yolundaki gayretlerinizle bilgi oldu. Hırs ve cimrilik ateşiniz cömertliğe çevrildi. Diken gibi olan hasediniz gül bahçesine döndü. Siz Allah rızası için daha dünyada iken ateşlerinizin hepsini birer birer söndürdünüz. Ateş gibi nefsi gül bahçesine getirdiniz. Hak davetçi olan peygamberin davetine uydunuz. Nefis cehennemine su döküp ateşini söndürdünüz. İşte bu yüzden cehennem size yemyeşil ve türlü nimetlerle dolu bir gül bahçesi oldu. Esas hayat, ahiret hayatıdır. Herkes bu geçici dünyaya ahirete göç etmek üzere gönderildi. Zira Resulallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Esas hayat ahiret hayatıdır. Bu dünya geçici bir misafirhanedir ve burada kalıcıymış gibi davranmak büyük bir aldanıştır. Çünkü dünya hayatı bir defa yaşanır ve tekrarı yoktur. Bu hakikati unutanların ahiretteki hazin durumu şöyle ifade edilir. Onlar orada cehennemde, "Ey ya Rabbimiz, bizi buradan çıkar ki salih amel işleyelim" diye feryat ederler. Onlara şöyle denilir: Size düşünecek kimsenin düşünüp öğüt alacağı kadar ömür vermedik mi? Size uyarıcı da gelmişti. Öyleyse tadın azabı. Çünkü zalimler için hiçbir yardımcı yoktur. Diğer bir uyarıda ise şöyle buyurulmuştur. Herhangi birinize ölüm gelince, "Ey Rabbim, beni yakın bir zamana kadar geciktirsen de sadaka verip salihlerden olsam" demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayın. Dünyada ne ekersek ahirette onu biçeceğiz. Her kul ahirette kendi ektiğini biçecektir. İman edip salih ameller işleyenler mükafat alırken, imansızlık ve günahlara dalanlar cezaya uğrayacak. Mahşer, hesap, sırat, cennet ve cehennem bu dünyadaki amellerimize göre şekillenecek. Cenab-ı Hak buyuruyor, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Bu nedenle nefsimizi terbiye edip Allah'ın emir ve yasaklarına itaat etmeliyiz ki sıratı selametle geçebilelim. İbadet, ahlak ve hayatın her alanında Allah'ın bizi gördüğünü unutmamalıyız. Zira Yüce Rabbimiz buyuruyor, nerede olsanız O sizinle beraberdir. Biz ona şah damarından daha yakınız. Ömer bin Abdülaziz şöyle der: Ahirette nereye gitmek istiyorsanız hazırlığınızı ona göre yapın. Biz de İslam'ın dosdoğru yolundan sapmayıp takva içinde yaşamak için gayretli olalım ki ahirette gitmeyi umduğumuz cennet yurduna selametle varalım.
Cennete kavuşmanın son adımı olan Sırat Köprüsü, aslında bu dünyada işlediğimiz amellerin ve kazandığımız nurun bizi taşıdığı, kıldan ince kılıçtan keskin bir imtihan yoludur. Peygamberlerin bize rehberlik ederek yürüdükleri ve insanlığı da bu yola çağırdıkları bir nur yoludur. Bu imtihandan yara almadan, korkmadan geçebilmek için kalbimizi Allah'ın sevgisiyle doldurmalı, O'nun rızasına talip olmalı ve hayatımızı O'nun çizdiği doğrultuda şekillendirmeliyiz. Sahabeler Peygamber Efendimiz'e sorarlar, Ya Resulallah, mahşerde o kalabalıkta sen müminleri kafirlerden nasıl ayırt edeceksin diye. Efendimiz bin siyah devenin içinde bir beyaz deve olsa fark etmez misiniz diye cevap verir. Bizleri abdest azalarımızın parlaklığından tanıyacağını bildirir. O sebeple ibadetlerimizi aksatmayalım, Allah yolundan ayrılmayalım. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.